on beş Şubat Salı. Evrensel Gazetesi. İhsan Çaralan. İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu'nun çağrısı. Bize nasıl sendikalar lazım tartışması ve sendikal mücadele. Son haftalarda çeşitli iş kollarından pek çok işletmede işçiler insanca yaşayacakları bir ücret başta olmak üzere yaşama ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi için ayaktalar. İlk bakışta sendikasız işyerlerindeki işçiler her yıl başında olduğu gibi yılbaşı zammı için direniyorlar gibi görünse de bu yıl hem direnişlerin pek çok ile ve çeşitli iş kollarına yayılması hem de hemen her direnişin sendikalaşma mücadelesiyle birleşmesi ya da bir adım sonra sendikalaşma mücadelesiyle birleşecek olma özelliği taşıması önceki yıllardaki yılbaşı zammı direnişlerinden önemli farklılıklar taşıyor. Bu farklılıklara enerji zamları başta olmak üzere ve genel olarak zamlara hayır diyen her kesimden halkın sokağa dökülmesine varan eylemlerin hem de sendikalı işyerlerinde ve hizmet birimlerinde işçi ve memur emeklileri arasında ek zam talebinin yaygın biçimde ortaya çıkmasının yarattığı olumlu mücadele iklimini de eklemek gerekir. Mücadelenin büyümesi için bu uygun koşullarda ortaya çıkan sendikalaşma talebinin yaygınlaşması elbette ki en başta bu işyerlerindeki mücadelenin başında olan sendikacılar başta olmak üzere tüm emek güçlerinin konuya dikkatlerini yenilemelerini gerektirmektedir. Nitekim İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu on Şubat günü yaptığı açıklamayla direnişe geçen işçileri sendikalaşmaya, sendikalarda örgütlenmeye çağırdı. İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu yaptığı çağrıda bugün elde edilmiş görünen kazanımları korumanın formülü tarihin bize defalarca öğrettiği gibi sendikalı olmaktır. Daha iyi ücret ve sosyal haklar için, toplu iş sözleşmesi hakkı için, insan onuruna yaraşır koşullarda çalışmak için, iş cinayetlerini bitirmek için, iş yerindeki haksız uygulamalara karşı durabilmek için, geleceğimiz için sendikalı olun, gelin birlikte mücadele edelim diyor. Elbette İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu'nun çağrısı çok haklı. Eğer çağrısının gereğini yaparsa haklı olduğu kadar da önemli olacak. Eğer işçiler sendikalarında örgütlenerek kazanımlarını koruyan bir örgütlülük seviyesine çıkamazlarsa, binbir meşakkatle elde ettikleri kazanımlarını patronlar ilk fırsatta geri alır. Bunu bugün az çok mücadeleye girmiş her işçi kendi yaşamında görmektedir. Ancak burada sendika deyince işçilerin aklına çoğu zaman sendikanın yönetiminde kalmayı tek amaç edinmiş, bunun için şeytanla da patronla da işbirliğinden çekinmeyen, kendilerine işçileri patronların dayatmalarına razı etmeyi baş görev edinmiş sendikacılar ve onların şahsında somutlaşan sendikacılık anlayışı gelmektedir.
Bu yüzden de bugün işçileri sadece sendikalı olmaya çağırmak yetmemektedir. Hele de İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu gibi İstanbul'da ileri işçilerin ve mücadeleci sendikacıların sözcüsü konumundaki yerel sendikal bir merkezin aynı zamanda nasıl bir sendikal örgütlülük çağrısı yaptığını anlatması, bunun için somut girişimleri de ortaya koyması gerekmektedir. Çünkü artık bunca yaşanandan sonra sendikalı olunsun da nasıl olunursa olunsun demekle yetinilemez. Tersine bugün asıl sorun nasıl bir sendika istiyoruz, bize nasıl sendikalar lazım sorusuna doğru bir yanıt vermek gerekir ki bu sorunun ilk yanıtı işçinin iş yerinde örgütlenmiş olmasıdır. Yani işçilerin örgütlü olması demek sendikaya üye yazılmış olması değil, sendikanın aldığı kararların oluşturulması ve bu kararların hayata geçirilmesinde söz sahibi olması demektir. Çünkü iş yerinde örgütlenmeyen bir sendika gerçekte işçiyi örgütlememiş olur. Ki eğer işçi iş yerinde örgütlü değilse gerçekte örgütlü de değildir. Bugün sendikalı işçilerin büyük bir çoğunluğu onlarca yıldır sendikalı oldukları halde sendikaya aidat ödeme dışında bir sendikal faaliyete katılmamaktadır. Koca koca sendikaların birkaç sendika bürokratı tarafından babalarının çiftliği gibi kullanmalarının arkasında da işçinin iş yerinde gerçek bir sendikal örgütlülüğe sahip olmaması yatmaktadır. Kısacası yükselen emek mücadelesiyle sendikal mücadelenin kitlesel temelinin genişletilmesi ve sendikalı işçi sayısının kayda değer biçimde artması elbette ki sendikal mücadeleye yeni bir nefes olacaktır. Daha doğrusu son iki aydaki gelişmeler böyle bir imkanı sunmaktadır. Ancak bu imkanın gerçeğe dönüşmesi için örgütlenecek işyerlerindeki sendikal örgütlenmenin sınıfa lazım olan sendikalar olabilmesi için, işçilerin iş yerlerinden başlayarak üye olmayı aşan biçimde örgütlenmesini, TİS'lerde sözleşme taslağının işçiler tarafından hazırlanıp görüşmeler sırasında her gelişmeden işçilerin bilgilendirilmesi, patronların tutumuna göre işçilerin de çeşitli eylemlerle sözleşme sürecine müdahale etmesini, işçinin onayı olmadan sözleşmenin imzalanmamasını esas alan bir mücadele çizgisinin benimsenmesi. Sendikaların iş yeri temsilcilerinden genel başkana kadar tüm kademeler için görevlilerin mümkün olduğu kadar doğrudan seçimlerle seçilerek göreve gelmesi ve seçilenlerin seçenler tarafından görevden alınabilmesini sağlayan bir sendika içi demokrasi anlayışının geliştirilmesi. Sendika yöneticilerinin maaşlarını iş kolundaki en yüksek ücreti aşmayacak biçimde sınırlandırmak gibi özellikleri olan sendikalar olarak örgütlenmesi önemli olacaktır. Yeni örgütlenen iş yerlerinde sendikaların örgütlenmesinin bu anlayışla gerçekleştirilmesi için çalışmak elbette ki en başta ileri işçilerin ve mücadeleci sendikacıların birincil görevidir.
Bu yaklaşımla ele alındığında İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu, Gebze Sendikalar Birliği, İzmir Emek ve Demokrasi Platformu gibi diğer kentlerdeki benzer platformlar, yeni örgütlenen iş yerlerinde iş kolu ve iş yeri farkı gözetmeden mücadeleci sendikacılık anlayışına uygun girişimler yapmak yükümlülüğüyle karşı karşıyadırlar. Bu yapıldığı ölçüde dönemin sunduğu yükümlülükler yerine getirilebilecektir.